Ben Abdülkadir Kaçar. sıfır beş sıfır dört bin dokuz yüz elli dört yılında Ceyhan'ın Yellibey köyünde dünyaya geldim. Babacığım Kırım Tatarı, anacığım Türkmendi, Misisli Türkmendi. Ee, e, ilkokulu köyümde bitirdim. Öğretmenim Hakkı Bulut'tu. Sınıfa girdi. Canlar, ciğerler, sevgili çocuklarımız, sizlerle beraber türkü söyleyeceğiz, şarkı söyleyeceğiz, oynayacağız falan dedi. O anda bir şarkı, türkü söyledik hep beraber. O zaman müziğe hayran oldum. O zaman öğretmenliği çok sevdim. O zaman insanları çok sevdim. Dünyaya bakışım falan değişti. Ondan sonra e, ilkokul bitince e, bugün Büyükşehir Belediyesi'nin yanında olan Meryem Abdurrahim Gizer İlköğretim'in yerinde olan Vehbi Necip Savaşan Ortaokulu'nda ortaokulu bitirdim. Adana Erkek Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra Çukurova Üniversitesi Ceyhan Meslek Yüksekokulu'ndan e, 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 iyi dereceyle e, Sevk ve İdare Bölümünden iyi, iyi dereceyle mezun oldum. Efendim ama daha önce yetmişli yılların ilk, ilk yarısı, ikinci yarısında gazeteciliğe başladım. İlk çalıştığım gazete Hürriyet gazetesiydi. seksen öncesinde Türkiye'de sağ gazeteleri okuyanları solcular dövüyordu. Sol gazeteleri okuyanlar da sağcılar dövüyordu. Dolayısıyla ben gazeteci olmak istiyordum ama hangisinden çalışmam lazım? O zaman tek tarafsız gazete Hürriyet'ti. Acaba diyordum Hürriyet gazetesine girmek için hangi e, milletvekilinin, hangi bakanın, hangi cumhurbaşkanı, hangi valinin e, yakını olmam lazım? Nasıl bir torpil lazım falan. Bütün bunlar olurken ama şöyle düşündüm. Ben e, Kuruköprü'de Baran Daktilo kursu vardı F klavyede. Şu anda hala F klavyede on parmak Adana şampiyon olarak yazmaya devam ediyorum. Önce orayı orayı bitirdim. Ondan sonra e, e, fotoğraf yarışmalarında üç tane ödül aldım. Şimdi daktiloyu biliyorum. F klavyede üç dakikada bin yedi yüz kırk altı tuş vurdum. Fotoğraftan da üç tane ödül aldım. Ama gazeteci olmak istiyorum, bayılıyorum, Allah'ım diyorum ben nasıl gazeteci olurum? Sonra Hürriyet gazetesinde şöyle küçük bir ilan, en tarafsız gazetesi olduğu için oraya hedefimde o vardı. Hemen koşa koşa gittim, dedim ki efendim ilanınızı gördüm, ben gazeteci olmak istiyorum dedim. Böyle kapıda dayanmış bir adam böyle sohbet eder gibi falan. E, daktilo biliyor musun? Evet. Daktilo Adana şampiyonuyum. E, fotoğraf makinem var mı? Var. Üç tane ödül aldım Akbank ve Yapı Kredi Bankası'ndan. Geç dedi masa çalış dedi. Hürriyet gazetesine böyle başladım. Ondan sonra yıllarca Hürriyet gazetesinde çalıştım. Sonra Milliyet gazetesinde çalıştım. İstanbul'a transfer olan tek gazeteciyim. Hürriyet gazetesine transfer oldum. İstanbul'da bir süre çalıştım. Efendim bize, benim gazeteciliğe başladığım dönemde telex denilen bir cihaz vardı. Telex dediğimiz olay da bu, bu şey kadar Yani İstanbul'dan bir haber geçerken e, harf harf şeride e, kodlanıyordu şeyler. Ondan sonra biz burada alıyorduk görüntüleri falan. E, o dönemde ben günde onun dört beş tane, sekiz on tane habere gittiğim de oluyordu. O dönemde e, yani gazetecilik riskli bir olaydır. Samimi söylüyorum, e, bugünkü gazetecilik çok kolay. Herkes lay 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 lom gibi e, şey, olayların içine girip çıkıyor falan. Ama o dönemde halk daha şeydi, böyle bilinçsizdi. Özel radyo televizyonlarla yoktu. O dönemde e, fotoğraf mesela adamın cinayet işlemiş, oğlu ölmüş ya da karısı ölmüş ya da bir şey olmuş. Oraya gittiğimizde kafamıza silah dayar, defol git, gırtlağımıza bıçak dayar, defol git. Adliyede kaç defa linç etmek için uğraştılar falan. O dönemleri defalarca yaşadık. Ee, samimi söylüyorum, ya, gazetecilik hayatımda bugünkü paralarla beş yüz milyar liraya kadar para cezası, beş yüz yıla kadar hapis cezasıyla yirmi yedi tane davadan yargılandım. Bu davaların konusu şuydu. Mesela işte e, o dönem gazete patronum diyor ki işte bilmem şu kişi çalıyor, bu firma böyle yapıyor, bu Allahsız falan gibi başlık atıyor. Ben gazetenin sorumlu ilişkileri müdürüyüm, hakkımda ceza davası, tazminat davası. Şey açtım, e, belediyede fotoğraf sergisi açtım, dedi ki bunları bir daha yazmayın, kafama şey bıçağımı sıra, bıçağı gırtlağıma dayadı ve falan, uzun sürede itiş kakış oldu. Daha sonra ben de çantamda o güne kadar benim tek silahım kalemimdi, başka bir şeyim yok ki. Ben de o dönemde ben de çantama silah koydum, şey bıçak koydum. Baktım adam bir daha geliyor, ben de çıkarttım, orada dur dedim. Seni gebertirim dedim. Sonra ondan sonra da samimi olduk falan. Ondan sonra yine başka bir olayda o dönemde şey vardı, mafya vardı. Mafyayı anlatıyordu bu gazetemiz falan. Adam tam o şeye bineceğim, şeye bineceğim, otomobilime bineceğim. Karanlıkta geldi geldi kafama. Dedi ki bu işleri yazarsan dedi senin kafana sıkarım dedi. Bana filozof diyorlar. Şimdi hiç dünyada hiç kimse kendine filozof, kendine yazar, ben şairim, ben sanatçıyım falan demez. Onu başkaları, o ünvanı başkaları verir. Bu e, isim de e, başka bir arkadaşımıza ait. Mesela bu konuda e, bana filozof diyenlerin arkada şeyleri var, sözleri var. Bunu da hemen arz ediyorum. Efendim mesela e, Hürriyet Gazetesi bölge temsilcisi Sayın Sinan Tanyıldız diyor ki Abdülkadir Kaçar'ın filozofluğu tartışılmaz diyor. Efendim Mehmet Demirel Babacanoğlu eğitimci yazar diyor ki Abdülkadir Kaçar bu kitabı yazarak filozof olmayı hak etmiştir diyor. Ben iki bin on altı yılında Adana Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne kırk beş elli yıllık arşivimi bağışladım. Onların hepsi şimdi dijital ortama dönüştürülüyor. Dijital ortamda e, oradan Abdülkadir Kaçar'ın arşivinden diye halka açılacak. Oradan ses, video, görüntüsü alanlarda e, üniversiteye ba- bağışta bulunacak. Yani üniversiteye sonsuz bir kaynak bağışladım. Bu arşivimi bağışladım Adana Bilim ve Teknoloji Üniversitesi bir ömür gazeteci diye benim hayatımı kitaplaştırıyor. Her şey tamam, görseller tamam, iç metinler tamam, kapak da tamam. Son bir kez şöyle editör göz atıyor. Onun dışında galiba bir ay içinde falan da gazete şeyim de elimde olur. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben gazeteciliği aşkla yaptım. Televizyon programcılığını aşkla yaptım. Sevgiyle yaptım. Sevdayla yaptım. Çok seviyorum mesleğimi. Her anına aşığım. Şu anda mesela başka işim yok. Benim işim, gücüm okumak, düşünmek, yazmak. Kendimi adadığım bir meslek. Yani Seyhan e, e, ırmağının gözünde, Kabızbaşı şelalesinde o su niye akıyor mu diye, niye e, fışkırıyor mu diye insanlar nasıl soramazlarsa bana da niye yazıyorsun diye soramazlar. Çünkü içimden gelen bir şey bu. İçimden gelen bir şey olduğu için yazmaya devam ediyorum. Son anıma kadar da yazmaya devam edeceğim. Ee, sloganım şu arkadaşlar. Ölüm bütün insanların en büyük korkusudur. Herkes korkuyor. Biliyorum ki doğduğumu anımsamıyorum, öldüğümü de bilmeyeceğim. Kimse doğduğu o anne rahminden çıkar ki halini bilmez. Sen dedim önce yaşamanın mutluluğunu şey yap, yaşa, güzel yaşamak için mücadele et. Ölüm nasılsa birkaç saniye içinde kendini anlatacaktır. Böyle arkadaşlar işte ben sabaha kadar konuşuyorum. Mesela şu üstün insan, bununla ilgili çok güzel bir anım var. Bunu hemen anlatayım. Şimdi Amerika'da yaşayan e, Hristiyan bir arkadaşımız var. Adı soyadı önemli değil. Ana dili gibi İngilizce konuşuyor. Bu kitabı verdim. Bu, ki bu kitabı ne zaman yayınlamışım? Bu kitap epeyce oldu yani. Kaç? iki bin birde mi falan işte. Dedi ki abi bu kitabını çok beğendim. Hristiyan kendisi, misyoner. İngilizceyi ana dili gibi biliyor. Dedi ki gel dedi abi bu kitabı ben İngilizceye çevireyim. Bütün dünya okusun dedi. Vallahi dedim mutlu olurum. Herkes okusun. Japonya, Avustralya, her taraf. Ama dedi ben diyorum ki istiyor benden acaba ne gibi bir talepte bulacak diyorum. Para mı isteyecek? İzin mi isteyecek? Her şeyi vermeye hazırım. Bir tek isteğimiz var dedi. Hristiyan olacaksın dedi. Eğer Hristiyan olmayı <laughs> evet deseydim bunu dünya okuyacaktı. Burada üstün insana anlatıyorum. Ee, İnsanın o yapabilecekleriyle hedeflediği umutlarına ulaşabilmesi için, hayallerine ulaşabilmesi için vermesi gereken mücadele, izlemesi gereken yolu anlatıyorum. Bu türünün tek örneğidir. Ben şu anda keşfedilmeyi bekleyen bir kaynağım. Şu kitap dosyalarımla yazdığım, yayınladığım kitap, insanlar beni mutlaka bir gün keşfedecekler. Ama ben öldükten sonra da keşfetseler önemli değil. Yaşarken alo deseler daha da hoşuma gider. Teşekkür ederim.